Ey kullarım! Hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz dünyada. Her şeyi önünüze sereceğim. Arabalar, evler, katlar, mutluluk içinde yaşatacağım seni. Sonra direkt cennete sokacağım. Böyle bir ayet var mı? Böyle bir ayet yok ki. Aksine ne var? Ey kullarım, sizi imtihan edeceğim. Değil mi? Mallarınızla, canlarınızla, sevdiğiniz şeylerden azaltmakla, çoğaltmakla imtihan edeceğim. Sabredenleri cennetle müjdele diyor. E şimdi bu neyi gösteriyor? Apaçık bir şekilde Rabbimiz bize diyor ki hayatınız hep tek düze gitmeyecek. Böyle mutluluğa, böyle nirvana'ya ulaşmış gibi hayatınız olmayacak. Böyle tam çıkarken böyle bir düşeceksiniz, sonra bir daha kalkacaksınız. Böyle olacak hayatımız, dalgalı bir hayat. İşte buna ne diyor Üstad? İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine. Mütemadiyen gelenlerin gitmesi, gençlerin ihtiyarlaşması, mütemadiyen sürekli zeval, son bulması ve firakta, ayrılıkta yuvarlanması şahittir. Bakın etrafınıza. Ya keyif için dünyaya gelmiş olsak bu kadar insan ölür, bu kadar insan kısa hayat yaşar, bu kadar insan hastalık ve musibetle bir ömür geçirir mi? E demek ki bu hayatın bizden beklentisi başka bir şey. Hayvan gibi keyif ve lezzet almak için bu dünyaya gelmedik. Başka bir gönderiliş vazifemiz var. Başka bir